Alan dağılımı hesabını gerçekleştirmek için gerekli girdiler, plan sınırı veya hesap sınırı, fonksiyon alanları ve projeksiyon nüfusudur. İşlemi gerçekleştirmek için plan sınırı seçilir. Eğer plan sınırı yoksa sağ tık ile geçildiğinde ekrandaki tüm alanlar hesaba dahil edilmektedir. Plan nüfusu, daha önce hesaplar menüsündeki projeksiyon hesabı kullanıldı ise bu ekrana otomatik olarak yansıyacaktır. Aksi takdirde kullanıcı tarafından da girişi yapılabilir. Ekrana yazdır özelliği seçildiğinde sorgu sonucu ekrana raporlanabilir. Seçilmediği takdirde sonuç Excel tablosuna yansıtılmaktadır. Alan dağılımı sorgusu sonucunda tüm kullanılan fonksiyonlar isimleriyle adet, tüm alan içindeki oranı, kişi başına düşen metrekare alanı olarak ekrana gelmektedir. Ayrıca daha önceki plan bilgileri videosunda bahsettiğimiz bu plan için oluşturulmuş olan bilgi föyü de bu rapora eklenmektedir. Raporlar tıklandığında zengin metin editörü açılır, istenildiği takdirde diğer ortamlara bu ekrandan aktarılabilir.